Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. ALIŞTIRMALAR İLE FRANSIZCAYI DAHA İYİ ÖĞREN. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar serimizin 106. videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Farklı konuları tekrar ediyoruz, farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Bu videoda çok önemli bir konuyu çalışıyoruz. Complétez les phrases, cümleleri tamamlayın, en utilisant, kullanarak, Les pronoms relatifs, cümleleri bağlaç zamirler ile tamamlayın ve tercüme edin. Çok önemli bir konu, YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır. Nerede hangi bağlaç zamiri? Bağlaç zamir diyebiliriz, zamir bağlaç diyebiliriz ya da sadece bağlaç diyebiliriz. Nerede hangisini kullanacağız diye pratik yöntemler daha önce gösterdim. Bu videoda da göstereceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Bir diğeri süper teşekkür diye bir özellik var. O özelliği kullanan öğrencilerime, takipçilerime de ben teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen birinci alıştırmayla başlayalım. Ce sont des données, boşluk var. Il faut tenir compte. Bunlar dikkate alınması gereken veriler. Yapmamız gereken nedir? Cümlede geçen fiile bakmak. Tenir compte. Şuraya bir alalım. Tenir compte hangi edatı alır? De quelque chose diye düşünebiliriz. Türkçesi de bir şeyi dikkate almak demek. Dikkate almak. Hemen bir yıldız atalım ve yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka kendinize güzel bir kelime defteri alın. Öğrendiğiniz kelimeleri kelime defterinize yazın. Ezberlemeye çalışın. Zamanla ne kadar çok kelime öğrendiğinizde görebilirsiniz. De edatı var. Hemen şuraya getirip dont bağlacını koyacağız. İkinci cümle. Dans notre maison de retraite, il y a des personnes âgées. Il faut s'occuper. Hemen şuraya çıkartalım. S'occuper De edatı alıyor. İle ilgilenmek demek. Dolayısıyla yine getirip buraya dont pronom relatifini koymamız gerekiyor. Hadi bir okuyalım, kontrol edelim. Ce sont des données dont il faut tenir compte. Bunlar dikkate alınması gereken veriler. Dans notre maison de retraite, huzurevi, yaşlılar evi, bakım evi, il y a des personnes âgées, yaşlı insanlar var. Dont il faut s'occuper. Huzur evimizde bakıma muhtaç yaşlılarımız var, yaşlı insanlar var. Geldik üçüncü alıştırmamıza. La police, boşluktan sonra travaille dur depuis une semaine, ne sait pas qui peut être la prochaine victime. Bir haftadır sıkı çalışan polis bir sonraki kurbanın kim olabileceğini bilmiyor. Ne yapacağız? Bakın burada çekilmiş fiil var. De edatı alan bir fiil var mı? Yok. Yer belirten bir şey var mı? Yok. Zaten çekilmiş fiil varsa bizim buraya getirip qui bağlacını koymamız lazım. Dikkat, burada bir tane daha qui var. Bu bir pronom relatif bağlaç zamir mi? Hayır, değil. Bakın buradaki qui soru ifadesi, soru yapısı ki. Daha önce çalışmıştık. Kartını da buraya ekliyorum. Zaten ne diyor? Bir sonraki kurbanın kim olabileceğini bilmiyor diyor. Attention, ikisini birbirinden ayıralım. Geldik dörde. Ce quartier boşluk il y a des villas de luxe. Est le quartier le plus cher d'Ankara. Lüks villaların bulunduğu bakın bir yer var ve D'da orada başka bir şey. Bu semt Ankara'nın en pahalı semtidir. Ne yapacağız? Ki orada karşılığını veren où bağlacını getirip koyacağız. Hadi bunları da okuyalım. La police qui travaille dur depuis une semaine ne sait pas qui peut être la prochaine victime. Bir haftadır sıkı çalışan polis bir sonraki kurbanın kim olabileceğini bilmiyor. Peut être kim olabileceğini. Ce quartier où il y a des villas de luxe est le quartier le plus cher d'Ankara. Lüks villaların bulunduğu bu semt Ankara'nın en pahalı semtidir. Geldik 5. alıştırmaya. Sophie a dit boşluk var. Elle va déménager dans un petit village. Boşluk se trouve au bord de la mer. Sophie deniz kenarındaki küçük bir köye taşınacağını söyledi. Dit var burada. Zaten a dit que diye düşünebilirsiniz. Sophie a dit qu'elle va déménager dans un petit village. Burada boşluktan sonra çekilmiş fiil var. Şuraya da getirip qui'yi koyalım. Deniz kenarındaki diyor ama deniz kenarında olan, bulunan gibi düşünürsek en, an karşılığını da bulabiliriz. Altıncı alıştırma.
J'ai acheté les livres, şu S harfi, boşluk var, mon fils aime beaucoup. Oğlumun çok sevdiği kitapları aldım. Ne yapacağız? Bakın burada di, dı karşılığı var. Que bağlacını getirip koyacağız. Sophie a dit qu'elle va déménager dans un petit village qui se trouve au bord de la mer. Sophie deniz kenarında bulunan deniz kenarındaki küçük bir köye taşınacağını söyledi. J'ai acheté les livres que mon fils aime beaucoup. Oğlumun çok sevdiği kitapları aldım, satın aldım. Yedinci alıştırma. 20 personnes travaillent dans notre entreprise, boşluk, 6 étrangères. Şirketimizde 6'sı yabancı olmak üzere 20 kişi çalışmaktadır. Şu kadar da şu kadar. Onun 4 tanesi kız, 5 çocuğu var gibi cümlelerde mutlaka ve mutlaka dont pronom relatifi olduğunu aklımızda tutalım. 8. Celui boşluk travaille bien trouve la réussite. Sıkı çalışan başarıya ulaşır. Sıkı çalışan başarıyı bulur. Qui pronom relatifini getirip koyacağız. Neden ki'yi koyduk? Şimdi fiilde de edatı var mı? Yok. Dolayısıyla bizim dont kullanmamız burada mantıklı değil. Yer belirten ve ki orada diye geçen bir ifade var mı? Yok. Que kullanabilirdik ama bakın que'den sonra şahıs zamiri, isim vesaire gelmesi lazım. Burada direkt olarak çekilmiş fiil gelmiş. O zaman qui'yi kullanmamız gerekiyor. 20 personnes, 20 kişi travaillent dans notre entreprise, dont 6 étrangères. Şirketimizde 6'sı yabancı olmak üzere 20 kişi çalışıyor. Celui qui travaille bien trouve la réussite. Sıkı çalışan başarıya ulaşır. Geldik 9. alıştırmamıza. Rex a trois enfants, boşluk, deux filles. Rex'in ikisi kız, 3 çocuğu var. Biraz önce söylemiştim. Hemen buraya getirip dont koymamız gerekiyor. Neden? Çünkü tamlama var. Şöyle düşünün. Les deux de ses enfants. Onun çocuklarının iki tanesi sont filles, kız diye düşünebiliriz. Yani şurada tamlama olduğunu düşünebiliriz. 10. cümleye bakalım. Tes amis boşluk t'abandonnent dans les moments difficiles, n'ont jamais été avec toi. Zor zamanlarda seni yüzüstü bırakan arkadaşların hiç yanında olmamış demektir. Attention, çekilmiş fiil var. Hemen qui'yi getirip koyacağız. Başka? Şurada bakın te var. Yani bir pronom complément tamamlama zamiri var. Şuraya les pronoms Complément diye yazalım. Tamamlama zamirleri önemli bir konu. Bir videoda temel olarak ele aldık. Sonra farklı videolarda iyice detaylıca çalıştık. Bunları da bir okuyalım. Rex a trois enfants dont deux filles. Rex'in ikisi kız, üç çocuğu var. Tes amis qui t'abandonnent dans les moments difficiles n'ont jamais été avec toi. Zor zamanlarda seni yüzüstü bırakan arkadaşların hiç yanında olmamış demektir. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 106. videosunun sonuna geldik. Bu videoda Les Pronoms Relatifs konusunu pratik bir şekilde tekrar ettik. Alıştırmalar yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız daha sonra gelecek bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.